Mourinho mu Bronckhorst mu?
Beşiktaşlıyım. Fenerli değilim. Bana kalsa Mourinho. Ya adam yani namı var, öyle söyleyeyim. Yani bütün büyüklerde adam teknik direktörlük yaptı, biraz başarısız bir gitti ama bence güzel. Disiplinli bir adam.
Hollanda'dan geldim. Yani ben Hollanda'da geldiğim için Van Bronckhorst'u çok iyi tanırım. Feyenoord'u çok güçlü takımda daha güçlü yaptı. Ama Mourinho gelirse, Mourinho öyle bir güçlü bir adam ki büyük oyuncular getirtir o yani. Van Bronckhorst'ta onun gücü yok bence.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Mourinho.
Teşekkürler.
Mourinho. Mourinho.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Bronckhorst. Ben Beşiktaşlıyım.
Ne diyeyim ben şimdi? Neyini soruyorum? Hangisi daha iyi mi?
Hangisi daha iyi?
Teknik direktör anlamında. Van Bronckhorst'u ben en son futbolcu olarak biliyorum. Teknik direktör oldu mu olmadı mı onu bilmiyorum yani. Ne durumda onu da bilmiyorum yani. Ben mi? Beşiktaş diyelim. Ne Galatasaray lan? <laughs> Dur.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Mourinho.
Mourinho.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Mourinho.
Hangi takımlıyız?
Beşiktaş.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Tanımıyorum ikisini de.
Ben de. Mourinho abi.
Hangi takım?
Beşiktaşlıyım.
Giovanni Bronckhorst.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Mourinho.
Neden?
Bana göre teknik anlayışı daha iyi.
Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Mourinho.
Mourinho mu Van Bronckhorst mu?
Mourinho ya, böyle bir soru olur mu ya? Buna Mourinho demeyecek adam futbol bilgisi sıfıra yakındır ben diyeyim bunlarda. Mourinho.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Mourinho.
Hangi takımlıyız?
Galatasaray.
Neden Mourinho?
Kariyeri var.
English biliyor? English.
Little. Mourinho or
Mourinho very bad. Very bad coach. Beşiktaş inşallah next year champion.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Adam Mourinho.
Neden?
Yani en iyi teknik direktörü.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Buyur abi.
Mourinho abi.
Mourinho mu Bronckhorst
Mourinho.
Mourinho.
Mourinho diyeyim ya ben de arkadaş gibi.
Mourinho abi. Fenerbahçeli.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Arkadaşa sorun.
Bence Mourinho çok daha büyük ve yani tecrübeli bir teknik direktör ama Fenerbahçe'nin son yıllardaki başarısı ortada. Ben Bronckhorst'un Beşiktaş'a daha iyi geleceğini düşünüyorum.
Yeni hocası Van Bronckhorst sizce başarılı olur mu?
Olur. Olur olur.
Nasıl buldunuz peki?
Yardımcısıyla beraber bayağı işler yapmışlar yani okuduğum kadarıyla.
Mourinho mu Bronckhorst mu?
Bronckhorst.
Beşiktaşlı olduğunuz için.
Evet.